Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Oturun çocuklar. Sınıf başkanı nerede?
Hocam kusura bakmayın. Siyatiklerim biraz azdı da oturmak zorunda kaldım. İki kişi yok öğretmenim. 415 Adil'le 318 Ömer gelmedi hocam.
Bu 415 Adil de fazla oldu. 3 gündür gelmiyor.
Okul kantininden yediği şeyler midesini bozmuş da ülseri azmış. Ne de olsa yaş kemale erdi tabii.
Çocuğum ben size demiyor muyum kantinden bir şey yemeyin diye? He? Bir daha görmeyin. Evet, geçen dersimizde asal sayıları işlemiştik. Kim anlatacak? Gene çalışmadınız diyor. Tüh. 451 Muharrem, sen kalk bakayım çocuğum.
Hocam dün akşam elektrikler kesilmişti, çalışamadım.
Ulan bu tarih öncesinden kalma bir mazeret be!
Ben de tarih öncesinden kalmış sayılırım hocam. Yaşım 70.
De karşılık ver. Sus diyorum sana. Sus, gelmeyeyim yanına. Ceza olarak git kapının yanında tek ayak üstünde duracaksın. Hadi.
Ama hocam romatizmalarım...
Ben anlamam. Dersini çalışsaydın. 345 Hamiyet, sen kalk kız.
Ben de çalışamadım hocam. Dün böbreklerim için SSK'ya gitmiştim. Akşama kadar kuyrukta bekledim.
Ulan hiç çalışan olmadı mı koca sınıfta be? He?
Ben çalıştım hocam.
Aferin Ali, anlat bakalım.
Bir ve kendisinden başka hiçbir doğal sayıya tam bölünmeyen birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Buna göre asal sayılar kümesi 3, 5, 7, 9, 11 diye gider hocam.
Aferin Ali, otur çocuğum, aferin. Şimdi efendim çocuklar, size bir problem soracağım. Eğer bilirseniz 5 vereceğim. Yazın bakayım. Çıkar kağıtlarından çabuk. Evet. Efendim, saatteki hızları 70 kilometre ve 80 kilometre olan iki araç, aralarında 300 kilometre yol bulunan A ve B şehirlerinden birbirlerine doğru aynı anda hareket ederek 5'er saat gidiyorlar. A. Bu araçlar kaç saat sonra karşılaşmalıdırlar? B. 5 saatin sonunda araçlar arasındaki uzaklık kaç kilometre olur? Hadi. 442 Hüseyin, söyle bakalım çocuğum.
Basit hocam, ben kamyon şoförüyüm, tam benim konum. Bir kere soru yanlış. Şehirler arası yollarda öyle araçlar 70'le falan gitmezler. 120, 130, 140 yaparlar. Yarım saat sonra da kafa kafaya çakışırlar. Dolayısıyla aradaki mesafe -1 metre olur.
Gülmeyin lan, gülmeyin. Kes sesini. Ukala, otur yerine. Nedir bu sınıftan çektiğim be? Oh, zil çaldı. Hadi dağılın lan. Yeter, bu sene çok çektim size, hadi.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım. Yemek hazır mı? Çok acıktım ben.
Nasıl geçti okul?
İyi geçti de sırtımda garip böyle tuhaf bir ağrı var. Allah aşkına. Ah.
Salak! Lisede sırtına bıçak saplamışlar.
Ah! Aa! Ne zaman yedim ben bu bıçağı ya? O kadar da dikkat ettim halbuki. Neyse karnımı doyurayım da bir ara hastaneye giderim. O durumda da yarın okula sen gitmek zorundasın tabii.
Olur, giderim.
Çağır şu oğlanı bakayım.
Buğra! Buğra!
Geldim anne.
Hah, gel.
Asal sayıları öğrendik. Şimdi hastaneye gidip pansumanımı yaptırayım, dönüşümde bütün öğrendiklerimi sana anlatacağım. Ondan sonra da oturup sabaha kadar ders çalışmam lazım, yarın yazılı yapacak adamcağız.
Tamam, tamam.
Ah oğlum, şu okullarda doğru dursanız da sizi korumak uğruna o okullara sizin yerinize biz gidip gelmek zorunda kalmasak.
Doğru. Adamcağız okula gidiyor, senin yerine öğreniyor. Ondan sonra geliyor öğrendiklerini sana öğretiyor. E yazık vallahi adama. İşinden gücünden olacak. Bak bugün de bıçaklamışlar. Ne o? Lisede çocuk okutuyoruz.